Günaydın. Günaydınlar. Size güzel bir günaydın diyelim şu güzel annemizle. Oy. <laughs> Bunlar da yeme telaşında. Bak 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 kavgaya bak. Kavgaya bak. Hava güneşli gibi. Ama ben yatakta uyanıktım. Ee, saat onu yirmi geçe de bir deprem oldu. Manisa'da olmuş, yakınız. Ben de diyorum Allah'ım kedi mi var yatağımda? Kediler kaşınınca böyle tık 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 kaşınırlar ya. Öyle bir şey oldu. Baktım yatakta kedi yok. Lambaya baktım sallanıyor. Depremmiş. Genel bir deprem şeyi var sanki. Ee, her yerde. Allah korusun. Anneciğim çok tatlı bebişlerin. Günaydın. Hepsi sağlıklı galiba. Bir sorun yok yani, değil mi? Ha kızıma? Zeytin. Çok güzel yerin varmış senin. Evet, çok güzel yeri var Zeytinimin. Şimdi işte dışarı bir çıkayım bakalım. Simoş'um orada. Biliyorsunuz sadece akşamları mama veriyorum. Ay, e, tavuk veriyorum artık. Kuru maması hep orada. Mantıklı oldu. İçim nihayet rahatladı. Önce kabul etmiyordu içim ama olmadı. Böyle daha iyi oldu şimdi. <laughs> Ormana gidiyor çobanlar. Bakın hayvanlar ormanda karşıda. Oy. İnekler möler gitmiş annem möler. Seninkiler burada emiyor. Oy, şunun göbüşüne bakın. Çok tatlısın. Kızım. Kızım. Melek kızım. Kız bunlar beni uyutmuyorlar. Ciyak ciyak bağırıyorlar bizi dışarı at diye. Nasıl koşuyorlar şu anda? Ay Allah'ım Allah'ım. Bugün koyunlar gelme ihtimali var. Bakayım ne yapacaklar kediler koyunları görünce. Ah, ah, ah. <laughs> Orada meme var mı ya? Kavgaya bak. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Çok zorun var. Çekilin diyor, çekilin. Ya yediniz kızımı.
<clears throat> Ayağına bak çocuğumun. Ya bunlar sanki öyle bir şey ki Allah onları profesyonelmiş gibi içgüdüleri, içinden gelen şeylerle çözüyorlar olayı ya. Bak şuna şimdi, bu bacağı böyle atmış, rahat emsinler diye uğraşıyor. Ah kuzu, çile dünyası. <laughs> Bunlar deli. Kız sen ne çilen var öyle. Patlat ona bir tane. Yok be, bir şey yapmıyorum hadi. Tamam tamam tamam. Hadi herkese günaydın arkadaşlar. Dışarıya bakıyor bir de. <laughs>